Bitcoin tarafında yeniden karşımıza bir yükseliş formasyonu çıkmış durumda. Yani burada gördüğünüz gibi bir TOBO formasyonu var. Bu şekilde saatlik periyotta çok daha rahat gözlemleyebileceğimiz şekilde karşımıza çıkmış durumda. Ve ek olarak yakından baktığımızda bir çift dip oluşumu da yine karşımıza çıkmış durumda. Buranın kırılımı halinde, yani seviye olarak belirtecek olursam bu şekilde 69.057 seviyesinin yukarı yönlü kırılması halinde bu çift dip formasyonu da çalışacaktır. Ve çift dip formasyonunun çalışmasıyla birlikte takip ettiğimiz bu TOBO formasyonunun sağ omzunun oluşumu da tamamlanma eğilimine girecektir. Ama burada şunu da söylemem gerekiyor. Bu formasyonun kırılması için 71.400 seviyesinin yukarı yönlü aşılmasını beklemek gerekiyor. Yani formasyonlarda oluşumlar gerçekleşmiş olsa bile kırılımlar gerçekleşmediği sürece bizim için herhangi bir anlam ifade etmez. Yani işleme giriş için gerekli bir koşul ortaya çıkmış olmaz. 71.400 seviyesinin aşılması halinde ben kendi adıma buradaki ihlal noktasının aşılmasını bekleyerek yeni işlem denemeleri yapmayı düşünüyorum. Bu şekilde grafik üstünde belirtmiş olayım. Hatta formasyon hedefini de grafik üstüne belirtmiş olayım. Ama şunu da belirtmek istiyorum. 68.200 seviyesinin altında fiyatlanmaya başlarsa bu formasyon bozulur. Çünkü tam olarak zaten sağ omzun dönüş hizasındayız. Daha önce bu alandan dönmüş ve tekrardan bu alandan dönmesini takip etmek gerekiyor. Aksi durumda önemli bir desteğe gelmesini beklemek ya da yeni bir formasyon kırılımı beklemek yeni işlemler için takip etmemiz gereken şey olacak. Bu şekilde formasyon hedefini de grafik üstünde belirttim ve 72.200 seviyesi üstünde eğer işleme girersek bu şekilde bir hedef takibi yapabiliriz. Ki gördüğünüz gibi %6'lık bir kar marjı var. Formasyon hedefini direkt olarak takip etmeye kalkarsak bu şekilde %8'lik bir kar marjı karşımıza çıkıyor. Ama ben her zaman olduğu gibi defansif işlem almaya devam edeceğim için kırılımdan sonra önce momentumu yakalamayı ve sonrasında işleme girmeyi tercih edeceğim. Şimdi biraz daha uzun vadeli grafiğe baktığımızda zaten haftalık periyotta önemli bir noktada olduğumuzu da söyleyebiliriz. Gördüğünüz gibi bu şekilde birkaç tane aşağı atılmış iğne var ve ek olarak burada hareketli ortalamalara baktığımızda 200 günlük hareketli ortalamadan güzel bir destek aldığımızı görüyoruz. Bunun pozitif bir sinyal olduğunu da vurgulamam gerekiyor. Düşüş trendi altında fiyatlanıyoruz. O yüzden çok cesur hareketler yine yapmamaya devam edeceğim. Ama haftalık periyotta 200 günlük hareketli ortalama üstünde tutunmamız çok iyi oldu. Ki en son 200 günlük hareketli ortalamaya temas ettiğimizde 2023 yılının Eylül ayıydı. Şimdi CME vadeliler tarafına hızlıca bakalım. 4 saatlik periyotta en son açık bir gap'imiz vardı. Ve bu gap hala kapanmadı. O yüzden hala bir risk olduğunu söylemek durumundayım. Takip ettiğimiz bu TOBO formasyonunun yukarı yönlü bir hareket başlatması durumunda aşağıda kapanmamış bir gap bizi bekliyor olacak. Bunu da özellikle vurgulamam gerekiyor. Eğer bu gap'i kapatmaya gelirse TOBO formasyonu bozulacaktır. Ve eğer TOBO formasyonu çalışır ve yukarı yönlü bir hareket olursa 65.900-66.000 seviyesinde bu gap her zaman aklımızda durmaya devam edecek. Yaptığımız her işlemde bunu da aklımızın bir köşesinde tutmak durumunda kalacağız. Ve ek olarak üstümüzde en yakın gap olarak burada açık olan bu büyük gap'i kapatmak için 84.000 seviyesine kadar bir yükseliş olması gerekiyor. Bunu da takip etmeye devam edeceğiz.
Bitcoin dominans tarafına bakalım. Burada gördüğünüz gibi bir düşüş trendi takip ediyorduk. Bu trendi revize edebiliriz. Daha önceki ihlal noktasından aldığımızda ikinci kez test edilmiş olduğunu görüyoruz. Ve an itibariyle hala düşüş trendinde olduğunu söyleyebiliriz. Ki gördüğünüz gibi 50 günlük, 100 günlük ve 200 günlük hareketli ortalamanın da altında fiyatlanıyor. Yani Bitcoin dominanstaki fiyatlanma hala pozitif diyebileceğim bir noktada. Şimdi USDT dominans tarafına bakalım. Burada yine Bitcoin'e benzer bir yapı var ama saatlik periyotta baktığımızda çok dağınık bir OBO formasyonu gibi görünüyor. O sebeple burayı Bitcoin'in tam tersi olacak şekilde bir OBO formasyonu olarak değerlendirmek yerine sadece bir trend takibi yapmayı tercih edeceğim. Bu şekilde grafik üstünde de belirtmiş olayım. Ve tabii ki bu trendin tam tersinin Bitcoin tarafında olduğunu da unutmamak gerekiyor. Bu trend yukarı yönlü aşılmadıkça herhangi bir sorun olduğunu söyleyemem. Ve Bitcoin tarafında da aynı şekilde buradaki bu trendin aşağı yönlü kırılmadığı bir durumda yukarı yönlü takip yapmaya devam edeceğim kendi adıma. Ama olur da bu trend kırılırsa devasa bir ters flama ihtimali de karşımıza çıkar. Ve burada yeni büyük bir düşüş dalgası yaparlar mı? Bundan pek emin değilim. Zaten yeteri kadar tükettiler piyasayı. Ama piyasada ne olacağı belli olmaz. Kırılım gelmediği için burayı bir yükseliş trendi olarak da değerlendirebiliriz. Çünkü geniş bir periyot olarak karşımıza çıkıyor. Burada da aynı şekilde çok güzel işlemlerle zaten piyasada defalarca kar aldığımız bir dönem geçirdik. Ve burada kırılımın gelmesiyle birlikte zaten nakitte takip etmeye devam ettik. Ve şimdi burada aynısı olur mu olmaz mı? Bunu birlikte göreceğiz. Daha önce 85.000 95.000 aralığında takip ettiğimiz bu yatay alıcılı süreçte yaptığımız gibi işlemler yapmak yerine burada direkt olarak yukarı yönlü bir hareketle de karşı karşıya kalabiliriz. Çünkü az önce uzun vadeli grafikte de gösterdiğim gibi haftalık periyotta 200 günlük hareketli ortalamaya ilk defa temas ediyoruz yıllar sonra. Bakış açımızı bu şekilde geliştirmek daha uygun olacaktır. Şimdi total grafiğine bir bakalım. Burada da zaten Bitcoin'le aynı korelasyonda hareket eden bir grafik var ve bir TOBO formasyonu ihtimali burada da karşımıza çıkmış durumda. Bu TOBO'nun çalışması halinde tüm piyasada güzel hareketlerle karşı karşıya kalacağız muhtemelen. Bu şekilde yukarı yönlü bir hedef de göstermiş olayım. 2.6 trilyon dolar seviyesi. Belirli kırılımlar geldikten sonra totale odaklanmak daha uygun olur. Ama şu an için kendi adıma odağımı Bitcoin'de tutmaya devam edeceğim. Ve Others grafiğine de baktığımızda burada güzel bir alanı kazandığımızı görüyoruz aslında. Bu şekilde grafik üstünde net bir alan belirtecek olursak önemli bir direnç hattını artık destek hattı olarak oluşturmuş durumdayız. Ve 4 saatlik periyotta biraz daha geniş olacak şekilde bakarsak Bitcoin'de yeni küçük bir yükseliş hareketi bile Others grafiğinde takip ettiğimiz bu düşüş trendinin yukarı yönlü aşılmasıyla sonuçlanabilir ve yine bize altcoin'lerde güzel karlar verecek bir ortam hazırlayabilir. Bazen burada bazı altcoin fırsatları oluyor ve zaman zaman da acil durumlarda bildirim yaptığım bir Telegram kanalım var. Burada bunu da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Mesela altın tarafında bir ses kaydı atmıştım. Litecoin tarafında mesela bir flama formasyonu takip etmiştik. Ripple tarafında burada çok büyük bir flama formasyonu takip ettik ki burası zaten hedefine çok yakın yerlerden döndü. Ve yine Bitcoin tarafında burada ses kaydı atmıştık. Bitcoin'de oluşmuş olan bu Tobo'yu da dün akşam Telegram'dan attım. Yani Telegram ve Twitter tarafında daha anlık bildirimler verebiliyorum. Burada da yeni bir yükseliş dalgası olması halinde altcoin'lerde bazı formasyon paylaşımları yapabilirim. Ama tabii ki piyasadaki genel durumu da değerlendirip bunu yapmaya devam edeceğim. Yani Bitcoin'in negatifte olduğu bir durumda altcoin'lerde yine güzel formasyonlar görürsem bunun riskli olduğunu düşünüp paylaşmaya da bilirim. Önümüzdeki sürece bakacağız. Şimdi Ethereum tarafına baktığımızda burada bir destek alanındayız. Yine burada da bir ters flama oluşumu aynı Bitcoin'de olduğu gibi söyleyebilirim. Bu şekilde USDT dominans grafiğindeki flama formasyonunun tam tersi olacak şekilde grafik üstünde belirtmiş olayım. Lakin yine de bir destek noktasında olduğumuzu ve haftalık periyotta Bitcoin'in olduğu yere baktığımızda bir dönüş ihtimalinin olduğu güzel bir alandayız diyebiliriz. Şimdi burada kırılmış bir formasyon olduğunu söylemiyorum ama bir TOBO formasyonu olduğunu da söyleyemem Bitcoin'de olduğu gibi. Sadece Bitcoin'deki yukarı yönlü ya da aşağı yönlü hareketlerin burayı rahatlıkla etkileyeceğini ve buradaki yön tayininin Bitcoin'e bağlı olduğunu dikkatle belirtmek istiyorum. Şimdi burada net bir TOBO formasyonu görmediğim için bu şekilde sadece bir üçgen formasyonu belirtmek durumundayım. Ve Bitcoin'deki yukarı yönlü bir hareketle birlikte burada bu şekilde kırılım ve düşen trendin testiyle ilgili hareketle karşı karşıya kalabiliriz. Formasyon hedefi olarak da bu şekilde grafik üstünde belirtmiş olayım. Kırılımın yukarı yönlü gelmesi halinde 2492 seviyesi, yani ortalama 2500 seviyeleri takibimizde olacak. Bitcoin'de aşağı yönlü bir kırılım olursa formasyon hedefi olarak derin bir düşüşle bizi karşı karşıya bırakabilir ki bu da 1500'lü seviyeler anlamına geliyor. Yani şu anda Bitcoin tarafında bir yükseliş sinyali var ve bu bir TOBO formasyonu, lakin burada büyük bir flama formasyonu çalıştırırsa bu TOBO formasyonu zaten iptal olmuş olacak ve yeni analizlerimizi yapacağız. Şu an için piyasaya bakış açım pozitif olmaya devam ediyor. Bu yükseliş formasyonlarının oluşması ve çalışması halinde onlarca altcoin'de işlem fırsatıyla karşı karşıya kalabiliriz. Yakın takip yapmaya devam edeceğim ve Telegram'dan da söylediğim gibi kripto piyasası için nakitte beklemeye devam ediyorum. Şimdi altın gümüş tarafına baktığımızda altında yeniden düşüş trendi altında fiyatlanmaya başlamış durumdayız. İşlem takibimiz devam ediyor. Yani 5115 seviyesinden işleme giriş yapmak için beklemeye devam ediyorum. Lakin bu direnci aşamadı. Hemen üstümüzde 5060 seviyesinde ve onun da üstünde 5085 seviyesinde iki tane direnç bizi karşılamış durumda. Ve bu dirençlerin aşılması halinde 5015 seviyesinden işleme giriş yapacağımı daha önceki yayınlarda söylemiştim. Ama bu direnci aşamadığı için altın tarafında takip yapmaya devam etmek durumundayım. Destek seviyesine gelmesi halinde yeni bir değerlendirme yapmayıp birazcık takip etmeye başlayacağım. Çünkü burada gördüğünüz gibi bir düşüş trendi var. Ve bu düşüş trendi an itibariyle olası yeni işleme giriş bölgesine çok yakın fiyatlanıyor. Ve işleme giriş noktasına çok yakın bir seviyede dirençle karşılaşmak istemediğim için burada yeni işleme girmeyi tercih etmeyeceğim. Uzun vadede altınla ilgili analizimde herhangi bir değişim yok. Kısa vadede bir geri çekilme ihtimali hala var ama uzun vadede globaldeki riskler, yani savaş riskleri, Trump'la ilgili belirsizlikler ve olası muhtemel bir finansal kriz ihtimali hala masada olduğu için altında uzun vadede bir düşüş beklemiyorum. Birkaç ay aşağıda bekletse bile sonra yukarı yönlü hareketini devam ettireceğini düşünüyorum. Ve burada arkadaşlar birkaç aydan kastım bir yılda olabilir. Çünkü genel olarak piyasada önümüzdeki haftalarda ne olacağını söyleyen insanlara katılmayı tercih etmiyorum. Ben sadece kırılımlarla ilgileniyorum. Birkaç gün önce yukarı yönlü bir kırılım gelmişti ve işlem için bekliyorduk. Lakin şu anda düşüş trendi altında An itibariyle fiyatlanmaya devam ettik ve uzun vadede bir düşüş trendi çıkarırsa, ki bunun bir yıl olması altınla ilgili genel analizi değiştirmez. Düşüş trendi altında fiyatlanan bir altın grafiğinde yukarı yönlü çok fazla yeni işlem yapmayı tercih etmeyeceğim. Daha küçük periyotlarda illaki karşımıza yeni fırsatlar çıkacaktır ama uzun vadeli alımlarla ilgili net bir trend çıkarmasını beklemek durumundayım. İşimiz haber akışı değil arkadaşlar, kırılımlar ve momentum. Bunun dışında bir şeyle ilgilenmemize gerek yok. Haber akışı genel analizle ilgili öngörülerimizi rahatlatır. Mesela Amerika borcu ile ilgili takip yaptığımızda ve bununla ilgili haberleri incelediğimizde uzun vadede paranın genel yönünü birazcık zihnimizde netleştirebiliriz. Ama bu genel yönü netleştirsek bile işleme giriş için yeterli değildir. İşleme giriş için her zaman kırılımları ve momentumu takip etmek durumundayız. Yani bir kırılım geldiğinde iğnelemeyle bizi işleme sokmasına da izin vermeyeceğiz. Kırılım sonrasında fiyat hareketini takip etmek durumundayız. Çünkü biz trade ediyoruz arkadaşlar, yatırım yapmıyoruz. Uzun vadeli yatırım farklıdır, trade etmek farklıdır. Şimdi burada oyun planım bu şekilde olmaya devam edecek. Birazcık takip etmem gerekiyor. 5115 seviyesine geldiğinde zaten yeni değerlendirme takibimde olacak. Gümüş tarafına baktığımızda burada da hiç düşüş trendinden yukarı yönlü bir ihlal bile vermedi zaten. Trend altında fiyatlanmaya devam ediyor. Yukarı yönlü hareketlerde şu an için işlem takibini bırakıyorum arkadaşlar. Çünkü çok fazla destek direnç var. Fiyat sıkışıyor. Bu sıkışmanın ne yöne evrildiğini iyice anlamamız gerekiyor. Yani gümüşün altına oranla çok daha volatil olduğunu değerlendirirsek eğer, altından birazcık daha defansif hareket etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bu şekilde çok kısa vadede bir destek seviyesi de belirtmiş olayım. 73.94 seviyesi altında eğer fiyatlanmaya başlarsa burayla ilgili de şu an için yeni bir işlem yapmamayı tercih edeceğim. Yukarı yönlü hareketlerde zaten muhtemeldir ki güzel hareketler karşımıza çıkacaktır. Ama önce bir kırılımı tam olarak görmem gerekiyor. Ve Brent petrol tarafına baktığımızda burada Trump bir gemi daha gönderdiğini söylüyor. Yani bir uçak gemisi daha Körfez tarafına İran'ı tehdit etmek için gönderildi. Ama bir taraftan müzakereler de devam ediyor. Eğer bir saldırı olur ve hemen biterse petrol fiyatları düşer arkadaşlar. Eğer sadece İran'ın dini liderine bir operasyon yapılır ve adam İran'dan kaçırılırsa Hürmüz Boğazı'ndaki risk biteceği için yine burada bir düşüşle karşı karşıya kalırız. Şu anda bir sell yönlü pozisyon buradaki formasyon sebebiyle takip ediyorum ama bunun çok manipülatif olduğunu bilelim. İran'la karşılıklı bir agresif durum söz konusu olursa burada sert yukarı yönlü hareketlerle karşı karşıya kalırız. Çünkü Hürmüz Boğazı'nı tutma ihtimali gündemde olur ve bu anlık olarak petrol fiyatlarında sert hareketlere sebep olur. Uzun vadede tabii ki bu fiyatı dengeleyecek bazı hamleler küresel anlamda gelecektir ama anlık fiyat takibi yapacak olursak bu şekilde bir durum söz konusu olacaktır. Şu an için işlem bazında bakacak olursak gördüğünüz gibi bir ters flama var. Bu ters flama formasyonunun hedefini de grafik üstünde belirtmiş olayım. Kırılımın gelmesi halinde takip ettiğimiz yükselen kanalın alt bandı içinde işlem yapmayı düşünüyorum. Yani bir kırılım olursa bu alt band içinde haftalıkta takip ettiğimiz Fibonacci destek seviyesine kadar bir işlem girişi yapacağım. Ve bu alanın da kırılması halinde bir sonraki yükselen kanal içinde fiyatlanana kadar Bekleyip yeni bir işlem girişi de yapabilirim. Onu o zaman geldiğinde değerlendireceğim. Çok sert bir hareket olursa zaten ikinci işleme giriş yapmayabilirim. Tabii ki birazcık haber akışına bağlı, duruma göre takip edeceğiz. Ama şu an için burada da oyun planım bu şekilde. Şimdi hafta başı olması sebebiyle borsalara da bir bakmamız gerekiyor. NASDAQ tarafında işlemim açık şekilde devam ediyor. Burada beni stoplarsa hiçbir şekilde inat etmeden piyasayı takibe alırım. Düşüş trendi altında fiyatlanmaya devam ediyoruz. Amerika'daki problemler de devam ediyor arkadaşlar. Yani hem Epstein ile ilgili karışıklık hala devam ediyor. Türkiye tarafında gündem birazcık azalmış olsa da Amerika tarafında gayet sıcak şekilde yerini koruyor. Ve ek olarak ICE polislerine karşı protestolar da aynı şekilde devam ediyor. Bununla ilgili de takibimi yapmaya devam ediyorum. Şiddet birazcık azalmış olsa da insanlar hala sokaklarda. Ve ek olarak Amerika'da bütün karışıklığın kaynağı olarak Trump zaten orada baş köşede dururken ve NASDAQ Trump adında bir riski fiyatlarken çok da rahat bir yükseliş olacağını düşünmüyorum. Ama yine de piyasaya baktığımızda yaptığımız işlemleri stoplatacak kadar yukarı yönlü hamleler karşımıza çıkabilir. Şimdi haftalık periyotta burayı tekrar göstermiş olayım. Çok büyük bir trendi kırdık ve aşağı yönlü eğilim devam ediyor. Ama Amerika borsalarında diğer endekslerde yükseliş trendinin devam ettiğini de bu şekilde söylemiş olayım. S&P tarafında haftalık periyotta bir yükselen kama formasyonu oluşturmuş. Olur da bunun kırılımı gelirse işte o zaman hem Nasdaq'ta hem de tüm borsalarda sert aşağı yönlü hareketlerle karşı karşıya kalabiliriz. Ama henüz bir kırılım gelmediği için çok erken hareket etmeye gerek yok. Sadece NASDAQ tarafında küçük bir işlem var. Bunu da takip etmeye devam edeceğim. Ve Borsa İstanbul tarafında yukarı yönlü takibimi yapmaya devam ediyorum. MSCI Türkiye endeksinde alım yaptım ve beklemeye devam edeceğim arkadaşlar. 13.800 seviyesi altında fiyatlanmadığı sürece Borsa İstanbul'da yukarı yönlü takibimi yapmaya devam edeceğim. Ve hedeflediğim nokta 15.000 seviyesi ama duruma göre daha yukarıyı tercih edebilirim. Pozitif trend devam ediyor. Bu trend bitene kadar da işlemleri yapmaya devam edeceğim. Beğeni, yorum ve takiple destek olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar, sevgiler, saygılar.